Siyah nereye gelecekti? Bir dakika bakıyorsun, kontrol ediyorsun. Her zaman için kontrol ediyorsun. Bak şöyle tutup siyah
O kahverengi.
yani kahverengi olan aşağıda olacak şekilde, evet. Evet, altı zaten. Şimdi çok yavaş, çok yavaş çeviriyoruz.
Çeviriyorum.
Bakalım ne oluyor. Bakın kaldıraç iniyor şu anda. Motor çalıştı. Geri dön. Evet. Evet, tamam, çok verme. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Evet, çok hızlı gelme canım. Yavaş yavaş gel. Bir daha yap. Yavaş yavaş git, yavaş yavaş gel. Uçağı çok yavaş süreceğiz. Evet, hareketler başladı. Uçaklar çalışmaya başladı. Evet, geri dönüyoruz şimdi. Geri dönüyoruz. Yavaş yavaş artık. Yavaş yavaş. Yavaş, tamam. Evet. Teşekkür ederiz gençler.